Bu dünyada birçok canavar vardır. Kendini göstermeyen ve sorun çıkaran canavarlar, çocukları kaçıran canavarlar, hayalleri parçalayan canavarlar, ruh emici canavarlar ve her zaman yalan söyleyen canavarlar. Yalan söyleyen canavarlar gerçek bir baş belasıdır. Onlar diğer canavarlardan daha kurnazdırlar. İnsan kalbini anlamamalarına rağmen insan gibi davranırlar. Hiç açlık çekmiş olmamalarına rağmen durmadan yemek yerler. Akademiye ilgi duymasalar bile yine de okurlar. Sevmeyi bilmemelerine rağmen ilişki ararlar. Eğer böyle bir canavarla karşılaşmış olsaydım, muhtemelen onun tarafından yenirdim. Çünkü gerçekte ben o canavarım.